Arkadaşlar video başlıyor. Of ya, ne yapacağım? Bize biraz dışarıya çıktım. O arabaya bak. Dedem bana Allah'tan bu arabayı almış. Arabamda seviyorum. Aa, lan of, araba diye de bir. Her gün çarpıyor. Birinci bölümdeyiz zaten. Ne her gün çarpıyorum diyorum. Neyse. Muhittin abi aman şeydi. Neydi onun adı? Heh. Hasan abiye uğramayacağım. Evde limon var. Hasan çünkü onun adı. Hırr. Lan bak arabası. Gel go go go. Go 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 go. Atla araba olan üstüne. Ah. Durdu lan şu. Ah. Ah, ah, ah. Koş koş koş. Şunun peşine düş lan. Lan şunun peşine. Ah. Yanlışlıkla düşmedi neyse. Para mı daha önemli can mı, ben ne istiyorum ya? Bizi. Aa, şu dağda ne var ki hiç kimse buraya gelmemeyi yasak. Hemen gideyim. Hey, oraya girmek yasak. Aa. Aşağı düşüyor. Tutuklayacağız seni. Lan polisin yanındayım tam. Tutuklayacağız. Lan go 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 go. Seni tutuklayacağız. Oraya gidemezsin. Orası yasak. Koş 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 koş. Orası yasak dedim. Lan ah, ah. Orası yasak. Lan şerefsiz, para için bir şey yapıyorsunuz. Orası yasak dedik, tutuklayacağız. Allah açıklar. Gel buraya. Açıyoruz. Oh. Ah, diş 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 diş. Ah, bir ah. Koş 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 koş. Ah, oh. Ah, sekiz yüz lira var bende diyor. Para kıymetli değil, can kıymetli oğlum. Koş koş koş. Ah. Ya geliyorlar. Koşun koşun koşun. Çok çok. Koşun. Oranın üstünde ne var lan? Koşun Allah. Koşun koşun koşun. Paralarımızı aldılar. Dans bombası. Hayır. Koş koş koş.
Hmm. Lan oğlum. Ne oluyor lan? Koş koş koş. Lan oğlum nerede? Adama ne oluyor falan demedim. Mesaj geldi. Oğlum neredesin? Hemen yazayım lan şunu. Hadi niye kapattım? Baba hapishane. Hemen yazayım şunu. Baba hapishanedeyim. Yanlış yazdım ama neyse bu da olur. Aynı şey gibi. Hapishanedeyim. Lan oğlum hapishanede. Lan babamın sesi. Koş koş koş. Koş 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 koş. Koş. Gölde kalıyorlar. Polis polis dur. Bana ne lan paralı emniyet müdürüne size şikayet edeceğim. Hayır bunu yapamazsın. Emniyet müdürü. Bunu yapamazsın. Hayır. Koşun yeteri kadar hızlı değiliz. Koş koş emniyet müdürüne gideceğim. Aman şehrin başkanı. Koş koş. Hayır bırakmayın peşini koşun. Başkan. Başkan ne oldu? Bunlar beni kovalıyor. O da yasaktı ya. Hayır. O da tırmandı para saklıyorlarmış. Gel lan. Lan başkanı da öldürdüler adam. Go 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 go. Gel lan buraya. Lan go. Lan go go go. Para mı daha önemli can mı? Para. Eee kaç lan bunlar kafayı delirmiş iyice. Koş koş. Hadi lan. Oh. Ah, lan. Ben niye? Lan oğlum. Uf. Ezdim, ezdim bir tanesini. Gel buraya lan. Emniyet müdürü. Aman başkanı öldürdüler lan. Başkanı. Koş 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 koş. Ee, ah. Emniyet müdürü başkanı öldürdük. Lan hepimiz aynı kişiyiz. Senin yüzünden oldu lan. Koş koş koş. Lan yasaklı yerde gitti bir daha. Koş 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 lan. Oh. Look. Ah. Aa, çabuk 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 çabuk. Gelin oğlum şunu Ya o. Lan oğlum uçuyorum. Gel lan. Lan. Ya ismi kaybettireceğim. İsmi kaybettirdim. İsmi kaybettirdim. İsmini kaybet. Oy! Şuranın üstüne çıksam bir yerin. On numara arık olurdu. Ah. Koş koş koş. Komando, komando, komando. Ah. Çabuk koş. Gel lan. Oğlum hala benim peşimde. Gel lan oğlum, gel lan. İşim bitti. Koş koş. üç yüz iki yüz iki üç yüz dolar. Koş koş koş. Lan gel lan buraya gel. Aa, bile diyebilecekti. Oğlum Atatürk nerede Atatürk? Atatürk nerede lan Atatürk? Atatürk! Koş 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 koş. Atatürk buralarda mıydı? Lan Atatürk burada değildi. Atatürk'e çok uzağız. Gel lan buraya. Ben niye Atatürk diyorum? Atatürk öldü. Atatürk. Koş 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 koş. Arkadaşlar bu serinin devamının gelmesi istiyorsanız abone olup like atın.